Ostim Organize Sanayi Bölgesi Taşkent'te iş insanlarını bir araya getirdi. 38 Türk şirketi Taşkent'te yeni partnerlerle anlaşma yapmak için görüşme yapıyor. Detayları TRT Taşkent muhabiri Şahruhbek Alimov aktaracak.
Ostim Organize Sanayi Bölgesi Özbekistan'daki faaliyetlerini genişletiyor ve birçok alanda işbirliğini güçlendirmek için çeşitli etkinlikler yapıyor ve bugünkü etkinlikte bu programlardan bir tanesiydi.
Biliyoruz ki buraya gelen tüm misafirlerimiz, Türkiye'den gelen iş adamları olsun, devlet adamları olsun, mutlaka ilk önce kendi ata yurtlarını gezmek isteyeceklerini biliyoruz. Ve biz görüyoruz ki, inanıyoruz ki ileride mutlaka bizim burada Türk sermayesi, Türk yatırımcılarının desteğiyle Özbekistan'ın kalkınması gelişecek ve iki ülkelerimizin ilişkileri daha da yakınlaşacak.
Taşkent'te Özbekistanlı iş dünyası temsilcileriyle birlikte Türkiye'den gelen şirketler bir araya geliyorlar ve ikili görüşmeleri gerçekleştiriyor. Yeni ortaklıklar, yeni partnerlikler kurmak üzere bugün toplantılar yapacaklar. Bugün yayın konuğumuz Ostim Sanayi Bölgesi Bölge Müdürü Adem Arıcı ve bu etkinliğin detaylarını anlatacağız.
Sayın Büyükelçi, bitta taklifim bor sizga, agar vaqtingiz bo'lsa, man juda qiziqdim mana shu zonada bir vaqt topib bo'lsa, birgalashib borib kelsak, ko'rsak yaxshi bo'lardi.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bu etkinlikte 38 Türk şirketi katılım sağlıyor ve bunun neticesi, beklentileri nelerdir?
Hurmatli Sayın Büyükelçimiz, eğer uygunsa bir boş zaman olduğu zaman biz de burada sizlerle çok ilgilendim, etkilendim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Biz Ostim'den geliyoruz.
Biz de
Ostim'le ilgili kısa bilgi vereyim. Ostim, Ankara'da yaklaşık 6500 tane işletmenin yer aldığı,
yerinde mahallede görerek artık oraya gitmemize teşekkür
Katta rahmat.
60 bin üzerinde kişinin çalıştığı,
Saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Dastur juda katta, Samarqandga borar ekan, mehmonlarimiz Buxoroga borar ekan.
içerisinde sanayi kuruluşlarının, sanayi işletmelerinin, üniversitesinin, teknoparkının, eğitim kurumlarının içerisinde yer aldığı ve sadece sanayi bölgesi değil, bir sanayileşme ekosistemi olarak kendimizi tanımladığımız bir sanayi şehrinden geliyoruz biz.
O'sha yerga borganda ham bilasizlar, bu juda qadimiy shaharlar va insoniyatni rivojlanishiga juda katta hissasini qo'shgan shaharlar. O'ylaymanki, shu shaharlarni aylangandan keyin O'zbekistonga nisbatan sizning muhabbatingiz, sevgingiz yanada oshadi.
Özbekistan'da bugünkü etkinliğimizde yaklaşık 40'a yakın firmamız geldi.
Biliyorum, program çok büyüktür.
Firma sahibimiz geldi, firma yetkilimizle birlikte geldik buraya.
Program kapsamlıdır. Zaten Taşkent görüşmeden sonra mutlaka Semerkant, Buhara var.
Tabii ikili iş görüşmesi organizasyonu yaptık.
Sizlere de Buhara, Semerkant gezilerinde gezdiğimiz anda daha çok yerinde Özbekistan'ı seyretmenizi, daha çok etkilenmenizi ve sonuçta ikili karşılıklı iş ilişkilerimizi daha da geliştireceğinizi mutlaka umut ediyorum.
KOSGEB tarafından destekleniyoruz. KOSGEB Türkiye'de önemli bir kuruluş. Özellikle KOBİ'lerin ihracatını geliştirmesi noktasında çok ciddi destekleri olan bir kurumumuz. KOSGEB'in desteğiyle yaptık biz bu organizasyonumuzu ve firmalarımızla burada şu an buradayız.
Bilinglarki, bu yerda tomosha qiladiganlar orqasida birinchi navbatda hurmatli prezidentimiz turadi.
40'a yakın firmamızın temsilcisi burada bu ikili iş görüşmelerinde kendi sektörlerinde kendilerinin iş yapacakları veya işbirliği yapacakları veya birlikte yatırım yapacakları
Bundan tashqari mana Savdo sanoat palatasi ham har doim sizlarga yordam berishga tayyormiz va yoningizda turamiz. Katta rahmat.
Siz bilmenizi istiyorum ki bu ilişkilerin temelini iki ülkenin cumhurbaşkanları destekleri yapıyor ve biz Özbekistan sanayi odası olarak da herhangi bir lazım olan desteklere, lazım olan birbirimize destek vermenize bu hazır olduğumuzu tekrar bildiriyorum ve tekrar teşekkürlerimi sunuyorum sizlere.
buradaki karşılıklarını biz organize ettik ve biraz sonraki B2B ikili iş görüşmelerinde bu firmalarımızda Türkiye'den gelen firmalarımızı görüştüreceğiz. Ve bu görüşmenin ve bu işbirliğinin sonucunda, görüşmelerin ve bu bir araya gelmenin sonucunda yeni işbirliklerinin, yeni yatırım imkanlarının ülkelerimiz arasında var olan, devam eden hem ticaretin hem diğer ilişkilerimizin daha da gelişeceğini, yeni işbirlikleri, yeni projelerle bunun daha da ileri noktaya taşınacağına inanıyoruz.
Hurmatli Başkanımızga bu chiqishlardan katta rahmat deb aytaman.
Ondan dolayı biz bu ikili iş görüşmeleri çok önemsiyoruz.
Ondan dolayı çok ciddi bir çalışma yürüttük. Uzun süredir bu çalışmaya hazırlanıyoruz. Bu konuda sağ olsun Sayın Büyükelçimiz ve ticari ateşelerimiz çok büyük destek verdiler bize.
Bizlarga ma'lumki, bu yerdagi biznes uchrashuvlar sizni vaqtlaringizni qisqa qolishga sababli navbatdagi so'zlovchi mehmonlarimizdan mutabodir so'zlarni qisqa olishlarini iltimos qilaman.
Buradaki paydaşlarımız, dostlarımız, buradaki onlar da özellikle firmalarımızın doğru kişilerle ve doğru partnerlerle buluşması açısından bize çok destek verdiler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu toplantının sonucunda biz çok iyi noktalara geleceğine ve çok iyi işbirlikleri olacağına yürekten inanıyorum.
Demak, so'z navbatini Turkiya O'zbekiston ish hamkorligi prezidenti O'zgur Onur O'zman janoblariga taqdim etamiz.
Ve aynı zamanda biz Cumhurbaşkanlarımızın başlatmış olduğu ve özellikle inandığımız ve iman ettiğimiz Türk Yüzyılı projesine ve bu inanca, bu işbirliğiyle, bu ikili iş görüşmeleriyle birlikte destek vereceğimize, katkı vereceğimize, ülkelerimizin hem ticaretinin hem de diğer sosyal, ekonomik olarak gelişmesine katkı vereceğinden dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Hurmatli bek hurmatli Savdo sanoat palatasi rahbari Islom aka va hurmatli O'zbekiston va Turkiyaning davlat va ish korxonalari vakillari, hammalaringizga xush kelibsiz deyman.
İnşallah bu görüşmelerin sonucunda çok iyi işbirlikleriyle birlikte biz de bu ülkelerimiz arasındaki bu ilişkilere ve bu yürütülen, çok sıkı yürütülen bu
Ben de bir Ankaralı olarak burada Ankaralı iş insanlarını görmek ayrıca beni mutlu etti.
toplantı şeylere, gelişmelere de katkı veririz ve ben bütün firmalarımıza, buraya gelen, Özbekistan'dan
Ankaralı olarak Ankaralı iş insanlarını burada görmek beni ayrıca mutlu etti.
Shuni bildirishni lozim topmoqdamanki, men Ankara shahridan kelgan inson sifatida Anqaradan kelgan bu vakillarni, Anqaradan kelgan ish biznes egalarini ko'rib juda mamnun bo'ldim.
buraya gelen tüm iş insanlarımıza, sanayicilerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu toplantımız onlar gelince daha da önemli hale geldi ve daha da verimli hale geldi. Özellikle bizimle birlikte buraya gelen, Türkiye'den gelen sanayicilerimize ve sanayicilerimizin temsilcilerine, kurum temsilcilerimize,
Ben çok vaktinizi almayacağım. Kısa konudan bahsetmek istiyorum.
Vaqtingizni olmaslik sababli bir necha mavzularni qisqa shaklda bildirib o'tmoqchiman.
KOSGEB müdürümüze, Ankara Kalkınma Ajansımızın genel sekreterine ve ekibine ve katkı veren tüm dostlarımıza, tüm sanayicilerimize hepsine çok teşekkür ediyorum.
Sayın Büyükelçimiz ve Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Sayın bahsetti.
Biz teşekkür ederiz Adem Arıcı ve inşallah hayırlara vesile olur ve Özbekistan Türkiye arasında ticari ilişkilerin daha da gelişmesi için bugünkü etkinlikte büyük bir vesile olacağını düşünüyoruz ve bugün yayın konuğumuz
Burada iş insanlarının ikili ilişkilerin gelişmesi için Türk ve Özbek iş insanlarının çok önemli görevler düşüyor.
Meni oldingi so'zlovchilarimiz, hurmatli Yetakchilar tomonidan shuni aytdilarki, haqiqatdan ham bizni O'zbekiston Turkiya aloqalarini, iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish uchun eng avvalo asosiy vazifa.
Ostim Organize Sanayi Bölgesi Bölge Müdürü Adem Arıcı'ydı ve Özbekistan'da Türk ve Özbek iş insanlarının bir araya getirdiği etkinlikten yayını sözü size bırakıyoruz.